Ya ayrıca Samet'in sürekli orasıyla burasıyla oynamasından insanlar rahatsız oldu artık.
Evet ya Samet, kaşıma artık şurayı.
Ya şu orası kaşınmış. Tam şu yan kaşınıyor. Tatlı tatlı delirtecek beni ya. Çok güzel.
Hastalık mı kaptın?
Ne alaka şimdi?
Bak o görüştüğün kız vardı ha, ondan bir şey kapmış olmayasın. Ya da sende varsa sen onu bulaştırma.
Yok ya, onunla da öyle bir aksiyona girmedik. <laughs> Ama yarın akşam yemeğe davet etti. Orada bir <laughs> bakacağız ya.
Sen yine de bir baktır da öyle git.
Zührevi bir hastalık olabilir. Ben anlarım. Ne oluyor?
Baksana şunu o zaman.
Aa ne yapıyorsun ya? Çek şunu.
Anlarım dedin.
Allah Allah.
Ya Tufan sen bak, içime kurt düşürdü ya.
Hani bakayım. Aç.
Bak şurası.
Aa, bayağı kızarmış orası.
Hmm, böyle topak topak mı?
Pelte pelte.
Kırmızı noktalar.
Bakla bakla olmuş.
Frengi.
Ne?
Hı hı, frengi. Ben anlarım dedim size. Çok yakın bir arkadaşım da daha oldu. Çocuk anlayana kadar tümöre çevirmiş. Sen tümör bütün vücudunu sar. Önce kısmi felç geldi ona... Aa Samet!
Samet, Samet al bunu. Al bunu.
Aa!
Al.
Aa!
Al.
Ay!
Ya Buket yani.
Aa! Bay... Bayılmış.
Ya bayılmış.
Şş, canım.
Bilmiyor musun ya?
Ama bayılacak şey demedim ya.